Bugün nereye geldik? Serkan Vidin'e geldik. Abi bu ne kadar temiz böyle ya.
Her şeyi hemen hemen sıfır. E30 Touring. Ya bende hastalık.
Tamam.
Bebek arabası rahat sığıyor.
Oo.
Şöyle bir E30'umuz.
Oo.
Dekor yaptık şimdi.
Dekor. Ben turbo bulamıyorum arabama.
Turbomuz.
Adam dekor diye kullanıyor sağda solda.
Aynen.
Serkan sen burada ne yaptın ya? Abi bu ne?
Dediğim gibi yolun hemen hemen başında sayılırız.
Başı mı?
He, başı. Bunun finali çok farklı olacak. 346 beygir güç aldık makinede. Canımız sıkıldı. Dedik ki hani he,
Aynen öyle dolaşılmaz yani. Senin hedefin ne? 1000 üzeri yani.
hedefimiz 1000 üzeri. Atmosferik bindik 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 hep böyle. Millete dert olduk biraz da ister istemez.
Hı. Bir çalıştırma imkanımız var mı?
Tabii ki de.
Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Selam. Arkadaşlar nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün nereye geldik? Serkan Vidin'e geldik. Hikayelerde paylaşmıştım. Çok güzel ve özel bir canavarı var. Serkan da burada. Dümenden bizi görmemezlik yapıyor. Serkan nasılsın?
İyi sağ ol. Sen nasılsın? Hoş geldiniz.
Sağ ol, ben de iyiyim. Nasıl gidiyor? İyi vallahi güzel. Artık sonunda buluşabildik ya. Ben sana mikrofon vereyim ya.
Vallahi. Tamam, çok güzel. Sıkıntı yok.
Aha.
Bu da küçük misafirimiz. Biraz küçük ama.
Nos. Biraz küçük.
<laughs>
Maşallah var. Nos ne yapıyor Nos? Bu ismi anca araba sevdalısından böyle bir isim çıkar.
Aynen öyle, kesinlikle. Kim gelmiş Nos?
Benim köpeklerin kokusunu alıyor galiba.
Aynen.
Bu ne kadarlık?
Bu 1,5 yaşında, ortalama 45 kilo falan yani.
1,5 yaşına. 45 lira maşallah ya baksana.
Ben kaldıramıyorum.
Neyse bugünkü konumuz aslında Nos değil, arabalar. Hikayelerde senden bahsetmiştim. Şimdi sen kimsin, nesin, ne yapıyorsun, çılgınlığın nedir?
<laughs> Çok güzel.
Bugün biraz kısadan gösterelim.
Tamam.
Başlamadan önce neredeyiz şu an?
Şu an Köseköy Sanayisi'ndeyiz.
Köseköy Sanayisi.
En arka bloktayız. Özellikle en arka blokta olmamızın sebebi sanayinin içiyle işimiz yok.
Şimdi ilk fark ettiğim şey iki aracın üstü kapalı. Niye?
Bir tanesi nadide parçam arabam.
Tamam.
Söylemeyeceğim ne olduğunu ilerleyen zamanda.
Tamam.
Bir tanesi de inşallah yakın zamanda kendime gene koleksiyona ekleyeceğim projelerimden bir tanesi tabii.
Kendine mi? Zaten kaç tane var?
Muhtemelen gene kendimize bineceğiz. Bineceğiz muhtemelen. Satmayız her zamanki gibi.
Bundan başlayalım mı?
Aynen.
Abi bu ne kadar temiz böyle ya.
Her şeyi hemen hemen sıfır. Arabanın civatasına varana kadar.
Koltukları, moltukları.
Tabii Recaro'su.
Bunlar çok pahalı. Çok özel.
Kesinlikle. Koltukları çok sevdiğim bir arkadaşım hediye etti. Tabii.
Oo, o zaman gönlü zengin o arkadaşın.
<laughs> Aynen. E30 Touring. Ya bende hastalık.
Tamam.
Touring, Touring, Touring. Yani hep bir Touring. Şimdi inşallah hedefimiz yani çocuk olmasından.
Neyden geliyor bu peki? Ha.
Bebek arabası rahat sığıyor. Öyle diyorum insanlara da aynen.
Ha, günlük hayatta ama aslında
Tabii bambaşka bir şeyi var E30 Touring'in bende. Daha öncesinden şöyle bir E30'um vardı. Gene o da E30 Touring.
ha bu da senin.
Tabii.
Bunu sattık.
O.
Bu da yaptığımız hemen hemen projelerden arabalar. Elimden geldiği kadar resimlerini koymaya çalışıyorum ama
Senin var ya bura müze gibi bir şey. Yani Serkan'ın müzesi gibi bir şey.
yani evet, sanayi dükkanı olarak görmüyor zaten insanlar burayı. Hani farklı bir yapı yapıyoruz.
Ambiyans farklı zaten. Geliyorsun sanki özel BMW'nin şeyiymiş gibi böyle.
Hı hı. Tamirhane değil. Aynen. Çoğunlukla zaten kendimize çalışıyoruz. Bir de öyle bir potansiyelimiz de var.
Ha.
Kendimize çalışıyoruz abi. Hani piyasa arabaları, hani belli bir müşteri potansiyelimiz var zaten.
Tamam.
Onlar sağ olsun bize güveniyorlar. Arabalarını bırakıyorlar. Bir projelere başlıyoruz. Ama ağırlık dediğim gibi hep restorasyon. Arabaların hani komple baştan yaratma diyelim bir nevi yani.
Tamam.
Aynen.
Mesela diyelim ki şimdi bu videoda zaten birkaç bilgi vereceğiz. Diyelim ki gördü senin çılgınlığını, diyor ki ben de öyle bir şey istiyorum.
Hı hı.
Yani bir altı, bir üstü ya da ona yakın bir şey sorun değil yani.
<laughs> Aynen. Aynen, aynen.
Biri gelse sana dese ki ben bunu bunu istiyorum. Her şeyi sende bulabilir.
Hı hı. Kesinlikle ama şöyle bir algı var etrafta.
Sıfırdan sona kadar.
Abi Toyota niye yapmıyor? Ben sadece BMW'de kendimi uzmanlaştırdım. Hani sadece BMW kesinlikle. Başka hiçbir marka göremezsin bu dükkanda.
Ya zaten yok.
Sadece BMW. Aynen.
Yer bile her yer BMW.
<laughs> Elimizden geldiği kadar tabii.
Buna atlamadan önce bu ne?
Bu dediğim gibi yeni projem.
Tamam.
İnşallah tabii ki de
Gösterebilir miyiz takipçiler için? Ve o
şöyle bir E30'umuz gene aynı şekilde.
açalım mı?
Tabii tabii açalım. Komple açalım istersen. Yani insanlar der ki abi bunun boyası çok güzel, şeyi çok güzel.
Bayağı.
Bize göre değil. Ama niye değil?
Değil mi?
Ya bana göre değil mesela.
Tamam. Niye değil?
Şöyle ufak noktalar, şöyle şunlar. Yani bu aslında çamurluk boyanabilir.
Ha.
Hani o
Anladım. Ya sen hatasız.
kesinlikle. Yani nasıl?
O zaman sen bayağı titiz bir insansın.
Biraz aynen öyle. Kesinlikle şu farlar mesela bana göre ayarsız. Ne bileyim hani arabanın görünümü. Ya şu tamponun şöyle açık kalması bile tuhaf.
Ya Serkan bu böyle koyulur mu buraya ya?
Değil mi? Yani.
Yani hiç oldu mu şimdi?
<laughs> Aynen öyle. Çıkacak ortaya.
Bunu ne yapacaksın? Daha çok orijinal tarzından mı bırakacaksın yoksa başka bir şey var mı aklında?
Yani renk olarak aynı renk olmayacak kesin. Çünkü sade bir renk. Hani motor olarak zaten orijinal motoru var üstünde.
Tamam. Tamam.
Tam arkasında arkadaşın motorun altyapısını hazırladık.
Ha o da var. O da hazır.
Tabii. Yani motorumuzun alt tarafı hazır. Civatalarımız hani motor bu şekilde.
Bak ne kadar temiz çalışıyor. Her şeyi bir de paketliyor, ediyor.
Aynen.
Kendi dükkanı, kendi ürünü, kendi kullanacak, onu bile paketliyor.
Kesin yani topla yani her şey böyle iplik gibi.
Düzenli olacak.
Yani aynen öyle iplik gibi olacak. Olması gereken.
Asıl ziyaret sebebimiz mi diyelim?
Hı, aynen.
Araç olarak.
Tabii. Aynen öyle.
Araç olarak bu. Serkan sen burada ne yaptın ya?
Biraz fazla abarttık herhalde.
Biraz.
<laughs> Birazcık.
Birazcık.
İnsanlar o şekilde diyor. Dediğim gibi
Abi bu ne?
O işte bunun küçüğü ya. Bak, bak aynısı, aynı, hemen hemen aynı ya. Şöyle koyalım.
Hiç fark yok.
Değil mi?
Hiç fark yok.
Vallahi kardeş gibiler.
Bu 600 beygir diyor. Yani gerisine hemen hemen aynı canım.
Ya aynı, aynı, hemen hemen aynı bana göre. <laughs> Bana göre aynı.
Fazla bir şey yok. Dur şuraya.
Motor da stok zaten değil mi abi?
Tabii.
Her şey orijinal BMW çıkışı.
Kesinlikle. Aynen öyle. 200 beygir.
200 beygir.
<laughs> 200 beygir. Öyle beygirler havada uçuyor.
Şimdi şaka maka bir yana. Yani bura emek diyor. Başka bir şey demiyor.
Evet.
Bu nasıl, ne olarak aldın, ne olarak sonuçlandı ya da ne yapacak da?
Şimdi şöyle söyleyeyim. Şu anda da hemen hemen yolun hemen hemen başında sayılırız.
Başı mı?
He, başı. Daha başındayız. Bunun finali çok farklı olacak.
Geçen bir video paylaştım. Ben de geri paylaştım hatta. Çok hoşuma gitti.
Aynen.
Alevler yerde tutunamıyorum 1-2 falan.
<laughs> Aynen.
Yani şu an setup ne setup'ı?
M50 3000 full forget makinemiz var.
Tamam.
Hani dedi ki bunu ne yapabiliriz? Ne kadar daha geliştirebiliriz? Ne yapabiliriz gibisinden. Hani bu şekilde yavaş yavaş hani motorun üstüne bir şeyler koyuyoruz. Yani şöyle düşün.
Tamam.
Vida atıyormuşuz gibi böyle.
Anladım. Hedefin ne? Amaç ne? Yani dediğinde bu bitti dediğinde ne olacak? Neyi bekliyor bize?
Yani Nirvana'sı bu turbonun kaldırabileceği güç zaten max 1400. Biz dedik yani 1400'ü görelim.
Ya öyle bir anlatıyor ki var ya sanki.
<laughs> Sanki hedefimiz 1000'in üzeri. 1400 olur mu? Tamamen deneyeceğiz. Yani motor tabii tabii.
Ha, hedef oraya da var yani.
Hani onun üstüne de olabiliriz. Hani canımız sıkı, çıkar abi bunu. Koy kenara. Çıkar abi onu, tak bakalım hani ne oluyor.
Abi sen bir yerlerde turbo mu saklıyorsun?
<laughs> Kutuların içi komple turbo dolu diyormuşum.
Ne yapıyorsun anlamıyorum. Bunlar hep turbo mu?
<laughs> Yok.
Yok. <laughs>
<laughs> Komple. Yakıt hattımızda şu şekilde hemen hemen döşedik.
Oo. Oo. Şimdi sen buralara ne yapacaksın? Sen NOS'la mı bağlıyorsun bunu?
Tabii NOS'la bağlayacağız. Zaten NOS'un yerini şuraya hazırladım. Ya böyle yanlamasına çapraz bir şekilde ya da ortaya koyacağız.
Tamam. Tamam. Koluna dikkat.
Aynen. Garajdan çıkardık zaten arabamızı. Dedik yani ne yapalım? Atmosferik koyalım. Ulan tamam şimdi hani atmosferik bindik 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 hep böyle. Millete dert olduk biraz da ister istemez.
Hı hı.
Lan dedik ya turbo yapalım.
O hep oluyor.
Aynen. Dedik turbo yapalım. Hani turbo da bizi tatmin etsin. Benim zaten her zaman da söylediğim gibi yarışla işim yok. Hani yarışla <laughs> telefon çalmazsa olmaz.
Reklamlar. <laughs>
<laughs>
Sen kendin için yapıyorsun. Seni tatmin etmesi için.
Beni tatmin etsin.
Hı hı.
Bitti. Çünkü dediğim gibi benim evde düşünmem gereken iki tane çocuğum var. Onları kesinlikle hani zarar görmesini de istemem. Babasız kalsın da hiç kimseninkini istemem.
Ya bir de şöyle bir şey var arkadaşlar. Basmak falan eğlenceli bir şey.
Tabii ki de.
Ama gerçekten şakası yok. Hele belli bir güce geldikten sonra hiç şakası yok.
Aynen öyle.
Yani ne kadar İyi bir şoför de olsan en ufak bir hata mahvediyor.
Hı hı. İstediğin aynen. İstediğin kadar usta şoför ol, ufacık bir hata. Yani bijonun bir tanesinin gevşemesi senin hayatına mal olabilir. Ortalama bir ay önce bir maceramız oldu. Dedi ki Gebze'de fuar vardı.
Hı.
Dedi ki fuara gidelim.
Tamam.
Tam orada evin orada trafik sıkıştı. Eyvah dedim, aşağıda kesin bir uygulama var. Yanımda da sevdiğim bir arkadaşım var. Polis yolun ortasında. Gidiyoruz yani tamamen böyle bütün tuşlara basıyoruz yani. Bizde mavi ekran çıktı kendimizde.
Tamam.
Allah'ım inşallah çevirmez. Allah'ım çevir. Kaput yok. Yani tamamen offside'ız. Paket olacağız yani belli. Ondan sonra polis bildiğin Ali'nin böyle bakıyor. Yanından biz geçtik böyle yaptı. Neyse döndü önüne. Allah'ım dedim inşallah dedim. Arkasını dönmez yani.
Ha.
Ondan sonra arkamızda polis takıldı. Başka bir ekip takıldı. Yani ekip takıldı, dedi ki herhalde alacaklar bizi, tamam. Biz tamamen şansa, hayatımda ilk defa bütün muhtemelen şansımı orada kullandım. Yani %100 eminim.
Bir şey olmadı.
Hiçbir şey olmadı.
Ben de şey diyeceğim zannettim. Polis durdurdu. Senden ki abi her şey stok normal falan.
<laughs> Değil mi?
BMW çıkışı böyle.
Muhtemelen arabayı beğendi ya da sesini beğendi.
<laughs>
Egzoz da böyleydi bir de. Egzoz da arkada değil. Böyleyiz. Ali'nin araba boşta ama bağırıyor. Abi ne yapacaksın? Hani şey yapamıyorsun kesinlikle.
Aynen. Ya ne engel edeceksin? Nasıl engel edeceksin ki?
Ne diyeceksin abi adama?
Saklayamazsın.
Durdurdu seni. Bu ne oğlum dedi. Heh.
Neyi inkar edeceksin? Her şey ortada.
Böyle hareket yapsa yandın ya zaten.
Aynen.
Bu ne oğlum Ali'nin yani.
Egzoz derken bir çalıştırma imkanımız var mı?
Tabii ki de.
Kamerada nasıl yansıyor bilmiyorum da. Daha çalıştırdık.
Biraz kendi kendine ısınsın.
Isını ısını. Sen yani böyle mi geçiyordun polisin yanında? <laughs>
<laughs> Bak birbirimizi duyamıyoruz şu anda.
Ya bir şey yok. Hani hiçbir şey yapmadım.
Kesinlikle ya, böyle Ali'nin böyle hani durdurmaması şans yani. Şans yani, tamamen şans.
Anlamıyorum.
Değil mi?
<laughs>
<laughs> Duyamıyoruz.
Harbi çok sesli. Bir de ben bunu devirde düşünemiyorum. O zaman ısınmasını bekleyelim.
Hı hı.
Isındıktan sonra da 1-2 gaz veririz. Ondan sonra video sonuna geliriz herhalde. Serkan ısındı mı?
Isınmıştır.
Isındı. Gel gidelim o zaman.
Haydi gidelim.
Hadi arkadaşlar.
Bakalım. Daha ayarsız. <laughs>
Ayağım. <laughs>
Daha ayarsız.
İyi, alev almıyor. Yukarıda yanan bir şey yok.
Vallahi.
Un gel şuraya geçelim.
Daha ayarsız.
Bu ne böyle ya?
<laughs> Daha çok kısık. Daha güzel şeyler olacak. Daha güzel şeyler. Alevi şöyle 1,5-2 metre göreceğiz herhalde.
Harbiden öyle bir... Ya şimdi kamerada yansımıyor. Mesela millet diyor ki korkuyor mu yüzünü çekiyor mu? Konu o değil. Patlama basınç oluyor ya, yüzüne vuruyor.
Kulağına kulağına. Ya bak benim bile mesela.
Aynı. Kulak zaten. Kulak bura şu an zzzz yapıyor. Senin köpek iyi dayanıyor ha.
O egzoza saldırıyor.
<laughs> Vallahi.
Tabii. Araba geliyor mesela. Egzozlu araba geliyor buraya. Direkt peşine egzoza. Oğlum ne yapıyorsun? Dur sakin ol. <laughs> Egzoza ısırmaya çalışıyor. Oğlum bırak. Bırak adamın egzozu ne istiyorsun? Lan.
Aa, bayağı sesli ya. Evet Serkan, her şey için çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Çok güzeldi gerçekten. Umarım sizin de hoşunuza gitmiştir arkadaşlar. Yakın zamanda inşallah kazasız belasız her şeyi halledersin.
Aynen öyle.
Bittiğinde de alo dersin.
Yolda. <laughs>
Aynen. Bir dahaki video yolda olacak arkadaşlar. Sizlerle beraber yolda görüşeceğiz.
Aynen öyle. Gündüzünü çekeriz, bir de akşamını çekeriz.
Akşam zaten bambaşka.
<laughs> Akşam.
Oradan görüntü ekleriz.
Aynen öyle. Akşamı güzel olur.
Ama bunu sökeceksin değil mi? Çünkü abi.
Arkaya veririz. Aynen. Çünkü dediğim gibi cama çok riskli olabilecek pozisyonda şu anda. Arkaya bir DPS'i bitip arkaya doğru verdik mi Nirvana.
Senin bu kelimen biraz nezaketli bir şekilde de nasıl vereceksin o boruyu?
<laughs> İşte o sıkıntı. Aynen.
Söylemeyelim, boş ver.
<laughs> Merak etsinler.
<laughs> Aynen, merak etsinler.
Merak etsinler.
O zaman ne yapıyoruz? Eğer bu video hoşunuza gittiyse kanala abone olursanız seviniriz diyoruz. Ve diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Bay bay.